Kraliçe Ezgizem, bunu biliyon. TikTok akımlarıyla uçabiliyon. Her türlü kahkahaya dalabiliyon. Onun arkasında var yedi milyon.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. It's Your Girl Ezgizem yine konuşmalı bir videoyla karşınızda. Sessiz konuşuyorum çünkü bebiş uyuyor. Evde tek başımayım. Yalçın dışarı çıktı. Ve ben de sizlerle uzun zamandır paylaşmak istediğim, sizin sorduğunuz, merak ettiğiniz şeyleri bugün paylaşacağım. İnşallah bebek uyanmadan bitiririm. Şimdi öncelikle şunu söylemem lazım. Bu videoyu ne zaman izlediğiniz çok önemli. Çünkü ben şu an bu videoyu paylaştığım tarihe bakın. Ocak iki bin yirmi ikide bu videoyu çekiyorum. İleride izleyen arkadaşlar, kurallar değişebilir, her şey değişebilir. O yüzden şu anı baz alarak ben sizlerle paylaşacağım bilgileri. Amerika'da doğum. Ben buraya nasıl geldim, neler yaptım falan bunları sizlerle paylaşacağım. Eminim birçok annenin kafasındaki soru işaretleri bu videomla birlikte gidecek. Biraz enerjim düşük, kusura bakmayın çünkü saat burada gece dörde geliyor. Sabah da onda randevum var. Hemen videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, nereden başlayacağım? Şimdi şöyle, şu anda Amerika'ya gelmek için vize almanız çok zor. Konsolosluk kapalı. Ne zaman açılır bilmiyorum ama ben buraya gelmeden önce arkadaşıma başvuru yapmak istedim ve iki bin yirmi üçün Ağustos'una verdi. Birkaç hafta sonra Kasım'ına verdi. Yani konsolosluk açılacak diyorlar. Eğer açılırsa tabii ki gidip vizenizi alabilirsiniz. Ama Amerika'da doğum yapmak gibi bir fikriniz varsa zaten arkadaşlar Amerika vizeyi on yıllık veriyor. Yani atıyorum yeni evlendiniz, birkaç sene sonra doğum yapacaksınız ya da ne bileyim evlenmenize gerek yok. beş sene sonra evleneceksin, iki sene sonra da doğum yapacaksın, yedi sene yine vizeni alabilirsin. Fırsatınız varsa alın arkadaşlar. yüz altmış dolar vize parası var ve başka da bir parası yok. yüz altmış dolar veriyorsun, vizeni alıyorsun. Ben ilk vize doldurma işlemimi dört saatte yaptım. Sonra Yalçın'a iki saatte yaptım. Sonra yaptığım arkadaşıma bir saatte yaptım. Çünkü birkaç gün yaptıktan sonra öğrendim. Daha kolay oldu. Zaten vize doldurma işlemini kendiniz yapabiliyorsunuz. Çeviri kısmı var yukarıda. Bilgisayardan yaparken çeviriyi açın. Çok kolay her şeyi ilerleyebilirsiniz. İngilizceniz varsa zaten daha kolay yaparsınız. Vizenizi alın, cebinizde dursun. Amerika'da doğum yapmak istemeyebilirsiniz. Gezmeye gelmek isteyebilirsiniz. Bilmiyorum ama on yıllık verdiği için bir vizeyi Avrupa falan gibi değil. Bu yüzden çok rahat. Fırsatınız varken, zamanınız varken bence vize alın. Amerika vizesi almak çok kolay. Çalışıyorsanız direkt alıyorsunuz zaten. Ya da bankada biraz paranız varsa ya da eviniz ya da işiniz varsa direkt alabiliyorsunuz. Bu yüzden vizenizi alın, cebinize koyun. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü hamileyken gidip vize almanız biraz zor olabilir. Vermeyebilirler. Bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu o kısmını. Evet, vizenizi almış olarak varsayıyorum. Vizeniz var olarak varsayıyorum ve devam ediyorum. Öncelikle Amerika'ya gelirken uçuş kuralları var arkadaşlar. yirmi yedinci haftadan sonra Türkiye'de de uçsanız doktor raporu istiyor sizden. yirmi sekiz haftadan itibaren otuz ikinci haftaya kadar uçuş raporuyla uçuyorsunuz. otuz ikiden sonra ya da otuz beşten sonra bile uçamıyorsunuz. O yüzden uçamayacağınız tarih değil de işte zannedersem otuz beşinci haftadan sonra uçulmuyor. otuz üçte falan en geç gelmeniz lazım. Eğer otuz iki ise otuz birde gelmeniz lazım.
Doktorunuzdan kağıt alıyorsunuz. Uçabilir kağıdı. Bebek ters dönmemişse uçabilir kağıdı veriyor ve geliyorsunuz. Ben yirmi yedinci yirmi sekizinci haftada geldim. Erken geldim çünkü riske atmak istemedim. Ne olur ne olmaz dedim. Zamanım vardı. Zaten Türkiye kışa giriyordu. Bir de buradaki doktorlar geç, çok geç geldiğiniz zaman almaya da biliyormuş. Gideceğiniz doktora da bağlı. Bu konuda da ben size şöyle yardımcı olacağım. Burada bir arkadaşım, bir abim diyeyim daha doğrusu. Bir abimiz var ve onunla konuştum. Türkiye'den çok gelmek isteyen insanlar var. Onlara yardımcı olun dedim. Burada bu işi yapan insanlar da var ama inanın bana hiç yardımcı olmuyorlar. O yüzden dedim ki biz yapalım. Biz gelmek isteyenlere öncü olalım, yoldaş olalım. Siz de komisyon neyse alırsınız falan diye konuştuk ve bu işin üzerinde durursa eğer ben sizlere gitmek isteyen arkadaşları ona yönlendireceğim ve o size yardımcı olacak. Ne gibi yardımcı olacak? Buradaki işte uçaktan indiğinizden itibaren her şeyinizi, konaklamanızı, hastanenizi, doktorunuzu, alışverişinizi, her şeyinizi sizlerle yapacak. Tabii ki de bunun karşılığında sizden belli bir ücret karşılığında olacak. Ama her şeyin en azından bir yoldaş gerekiyor burada. Çünkü çok zorlanıyorsunuz. O evrak işleri, hastane işleri falan gerçekten çok zor. Ben İngilizce bilmeme rağmen çok zorlandım. Evet, şimdi yirmi sekizinci haftada geldim. Siz de dediğim gibi ne zaman son tarihi ise o zamana kadar uçabilirsiniz ve gelebilirsiniz. Ben Miami'ye geldim. Buranın kurallarına göre konuşacağım. Burada yaptığım şeyler anlatacağım. on iki saat sürüyor, on iki buçuk saat sürüyor İstanbul'dan. Yani ona göre gelin. Çok karnınız büyük olunca da zaten sıkıntı yaşıyorsunuz. Uçakta uyuyamıyorsunuz falan filan. otuzuncu haftalarda falan gelmiş olmanız lazım. Sonra burada gelmeden önce evinizi tutarsanız eğer sıkıntı yaşamazsınız. Ben buradaki bu evi bilmeme rağmen burayı tutmadım gelmeden. Çünkü telefonda pazarlığımı falan yapamadım. O yüzden bir haftalık bir otel tuttum. Mesela otele sekiz yüz dolar verdik bir haftalığına. Ama direkt burayı tutsaydık oraya vermeyecektik. Buradan da şu an bir hafta erken çıkıyoruz. Yani gelir gelmez bu eve gelseydim onun da. Şimdi onun da tekrar çıkıyorum. Tam üç ay olacaktı. Havaya vermiş oldum parayı. O yüzden muhtemelen siz geleceksiniz. Diğer arkadaşlar geleceksiniz. Muhtemelen iki ay kalırsınız. Daha fazla kalmazsınız. Hatta bir ay kalanlar var. Doğumdan üç hafta önce gelip doğumdan bir hafta sonra dönenler var. Ama en sağlıklısı doğumdan bir ay önce gelip doğumdan bir ay sonra gitmek. Yani doğumdan beş hafta önce gelip doğumdan üç hafta sonra gitmek. iki ay burada kalmanız en mantıklısı. Gelmeden önce evinizi ayarlamanız çok önemli. Çünkü burada ev tutmak nasıl biliyor musunuz? Bir sürü işleri var. Aynı gün bitmiyor. Yani birkaç gün sürüyor. Referans gösteriyorsun, işte banka gösteriyorsun, bir şeyler gösteriyorsun. Yani illallah edersiniz. Ben burayı nasıl ayarladım? Daha önce burada kalmıştım. Kadını tanıyorduk. Kontratı çıkardı bana. Ne, ne kadar kalacaksın, ne yapacaksın? Bunlar kurallarım, imzala, geç otur dedi. Parayı verdim. Böyle. Ama ben size yardımcı olacağım olabilirsem eğer bu abimle bu koçluk, doğum koçluğu işini yapmayı üstlenirse eğer, zaten burada da burada kalmak isteyenler için buraya da yönlendirebilirim müsaitlik durumuna göre. Müsait olmazsa abiye paslarım. O size yardımcı olur. Bunun için bana mailden ulaşın arkadaşlar. Mailim zaten tüm platformlarda var. Evet, gelmeden önce burayı kesinlikle evinize ayarlamanız lazım. Mümkünse gelmeden önce doktorunuzdan randevunuzu da alın. Çünkü buraya gelip e, sudan çıkmış balığa dönebilirsiniz. Ben gelmeden önce aradım doktoru. Ne zaman geliyorsun dedi. Pazar akşamı geliyorum dedim.
Tamam dedi. Pazartesi sabahına bana randevu verdi. Pazartesi sabah direkt pazar günü gelip direkt pazartesi randevuma gittim. Siz de gelmeden önce hastanenizi ayarlarsanız, konaklayacağınız yeri ayarlarsanız kafanız çok rahat eder. Bu çok önemli bir detay. Bu arada gelmeden önce gideceğiniz doktora bağlı. Benim burada gideceğim doktor benden alacağı masrafın içine testleri de dahil etti. Ama ben tabii ki ne olur ne olmaz diye Türkiye'den bütün testlerimi yaptım geldim. Hastaneye burada aradım, sordum randevu alırken. Hangi testleri istiyorsunuz? Ben burada yapıp gelmek istiyorum dedim. Bilseydim ücretsiz olduğunu yapmazdım çünkü Türkiye'de bin dört yüz lira kadar para ödedim bütün testlere. Bir de eski testlerimi de kaybetmiştim birkaç tanesini. Yani uğraşmak istemem. Hepsini buradan çıkartalım dedim. Kültür testi hariç hepsini Türkiye'de yaptırdım. Bana söyledi işte hangi testler olduğunu maille. Onların hepsini yaptırdım geldim. Ama dediğim gibi İngilizceniz varsa sorarsınız. Testler dahil mi, fiyata değil mi diye. Ona göre Türkiye'de yaptırıp gelirseniz rahat olur. Çünkü burada her teste para aldığı zaman ciddi paralar olabilir. Dediğim gibi gideceğiniz doktordan doktora fark eder. Kültür testini de almamışım. Çünkü Türkiye'deki doktor bana şey dedi. Dünyanın hiçbir yerinde kültür testi almıyorlar dedi. Ay gözlerim gidiyor. Buraya indiğimde de doktor direkt böyle yaptı. Bunların içinde kültür testi yok, onu yapacağız dedi. Direkt geldiğim gibi yaptı. Ama dedim ben bütün testleri dedi fiyata dahil ediyorum. O yüzden sıkıntı yok dedi. Kültür testini burada yaptık. Evet, testlerinizi almış, doktorunuzu ayarlamış, evinizi ayarlamış bir şekilde geliyorsunuz. Sonra doktor randevunuza gidiyorsunuz. İki haftada bir doktor randevu yazıyor. Bana benim doktorum öyle yaptı. İki haftada bir randevu yazdı. Gittiğimin ikinci randevumda ultrasona soktu. İlkinde mi sokmuştu hatırlamıyorum. Burada ultrasona çok fazla sokmuyorlar. Gerek duymadıkça. Bakmak için çocuğa işte durumuna bakmak için bir sokuyor. Bir de muhtemelen doğumdan önce falan sokar herhalde. Ben iki kere girdim. Birinde bebeğin kafası yukarıda demiştim. O aşağıda demişti. O yüzden girdi bakmaya. İlkinde de işte rutin kontrolü için girdim. Bu süreç böyle ilerliyor doğumunuza kadar ama hastaneyle ilgili söylemek istediğim şeyler var. Doktor, gittiğiniz doktorun hastanesi oluyor zaten. Size diyor ki şu hastaneye gideceğiz diyor ama sizin giriş işlemlerinizi yapmıyor. Size rezervasyon yapıyor. Hastane arıyor, diyor ki işte benim hastam gelecek. Şu gün şu tarihte doğum yapacağız. Hangi hangi saatler müsait diyor. Mesela beni on üçüne vermişti. Sonra on ikisine çekmek istedi. Ah on ikisi pazar olmaz dedi. on birine, on birde cumartesi dedi. Onuna çekmek istedi. Cuma günü onunda da yer yokmuş. O yüzden mesela dokuzunu aldı. dokuzundaki saatleri sordu. Hangi saat müsaitse bana da sordu tabii ki. Şu saat bu saat mi diye. Oradan saati seçtik. Sonra bana dedi ki sen kendin hastaneye arayıp register yapacaksın. Register dedi de giriş işlemleri. Ya hastaneye gitmeniz gerekiyor ya da hastaneye arayıp adım şu şu şu, şu tarihte benim orada doğumum var diye bilgilerinizi veriyorsunuz falan. Bunu ben kendim yapmadım. Bu kısmını ben kendim yapmadım. Arkadaşıma yaptırdım. Çünkü korktum şimdi ne soracak falan filan diye. Giriş işlemleriniz için soruları cevaplıyorsunuz. Sonra hastaneye gitmek zorunda değilsiniz. Dediğim gibi ya gidersiniz ya da telefon edersiniz. Sonra doğuma kadar hastanede işiniz yok. Hastanede zaten bilgileriniz kayıtlı olacak. Bir de hastaneye gitmeden önce fiyatını öğrenebiliyorsunuz. Ne kadar tutacağını falan. Benim doktorum mesela Miami'de arkadaşlar, bunun da fiyatları Söyleyeyim burada. Miami'deki doktor yaklaşık altı bin, hastanede yaklaşık altı bin civarı alıyor. Ve toplam on iki bin, on üç bin beş yüze falan geliyor Miami'deki, burada benim kaldığım yerdeki doktor. İyi bir doktormuş. Ben Şeyma Subaşı'nın falan da yapmış doğumunu ama çok pahalı. Ben buradan seksen dolar falan taksiyle tutan, gidiş geliş yüz elli yüz altmış dolar tutan bir yere gidiyorum. Boynton Beach diye. Ama değiyor. Çünkü toplasam ben oraya beş kere gittim. beş kere bin doları geçmedi ödediğim para. Benim doktorum üç bin yedi yüz, iki yüzde şey koysam üç bin dokuz yüz dolar. Ultrason aldı iki yüzde. üç bin dokuz yüz dolar ama sezaryen. Yani normal doğum için üç bin iki yüz, sezaryen için üç bin yedi yüz alıyorlar. Sanırım bir ya da iki kere de ultrason yazıyorlar iki yüz dolar. Hastane masrafı da normal doğum için yanlış bilmiyorsam iki bin beş yüz. Sezaryen için de iki bin beş yüz çünkü bir gün kalıyorsunuz normal doğumda. Sezaryen için de dört bin beş yüz. O da iki gün kal- kalacağınız için. Ama doktor size üç gün kalmanız daha iyi diyor. Eğer üçüncü gün kalmak isterseniz dört bin beş yüzden sonra, yani iki günden sonra kaldığınız her gün için beş yüz dolar dedi. üç yüz dolar bebeğe, iki yüz dolar anneye. Günlük beş yüz dolar yazıyor. Eğer kendinizi kötü hissederseniz kalmaya devam edebilirsiniz. beş yüz dolar üzerinden. T L dersem kızmayın bana, çok uykum var şu an. Bu videoyu da bugün çekmem lazım. Neden? Çünkü yarın gündüz alışverişe gideceğiz. Sabah doktora gideceğim. X'in mezarına gideceğim. Oradan alışverişe gideceğiz. Cumartesi günü de bir abiyi ziyaret edeceğiz. Çok yorgun olacağım. Pazar günü de eşyalarımı toplayacağım ki şu anda bile toplamaya başladım. O yüzden bugün çekmek istedim. Türkiye'ye dönünce çekmek istemedim çünkü unutabilirim. Jet lag olacağım. Birkaç gün boyunca uyku düzenim bozulacak diye bugüne sıkıştırdım. Lütfen beni affedin arkadaşlar. Ama yardımcı olursa bu video size çok mutlu olurum. İstediğim tek şey bir beğeniniz, bir yorumunuz olacaktır. Evet, nerede kaldım? Hı, hastane masraflarını söyledim. Evet, yani dört bin beş yüz artı kal- kalmaya devam ederseniz, kötü hissederseniz kalmaya devam edin. dört beş gün kalın. Zaten orada sürekli doktorlar geliyor. İnanılmaz aşamaları arkadaşlar. Her şey için ayrı doktor geliyor. İşte bebek için ayrı doktor geliyor. Emzirmek için ayrı doktor geliyor. Ruh halini soran başka birisi geliyor. İşte sana yemek veren başka birisi. Bebeğin senin tansiyonunu ölçen, bebeğin kalp atışını ölçen, hepsi farklı insanlar ve sürekli not alıyorlar falan. Gayet güzel işliyor. Türkiye'de de böyle olabilir. Bilmiyorum, o yüzden o konuda bir yorum yapamayacağım. Ama güzel işliyor. Zaten hastanede de zorluk çekmiyorsunuz. Gidiyorsunuz, pasaportunuzu atıyorsunuz. Doğumum var diyorsunuz. Hemen size gösteriyor. Buradan gidin. Orada hemen alıyor. İşlemlerinizi yapıyor zaten. Çok fazla soru sormuyorlar. İsim soy isme bakıyor. Alıyor içeri. Belki şey soruyor işte. Alerjim falan var mı bilmem ne anestezi için. Onlar da zaten alerji alerji demek. İngilizce bilmenize gerek yok bunlar için. Ki zaten hastanede şey var. Böyle gideceğiniz hastaneye de bağlı tabii ki. Bizim hastanede vardı. Anlamadığınız yerde doktor böyle bir ter- tercüman bir cihazla geliyor. Cihazda Türk birisi var ve size her şeyi çeviriyor. Bunun için bir ücret aldığını düşünmüyorum. Ama şöyle mesela benim doğumum, eğer ben anlaşmasaydım bu dört bin beş yüz dolara toplamda yirmi sekiz bin dolar tutmuş. Kağıt göndermişler. yirmi sekiz bin dolar tuttu ama işte dört bin beş yüz dolar anlaşıldı ve hesabı kapatıldı diye bir kağıt gönderdiler. Ama altında da şey yazıyor. Yapılan şu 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 işlemler bu fiyata dahil değildir. Ayrıca faturalandırılacaktır diyor. Bununla ilgili bir bana fatura gönderirlerse eğer Başka bir vlogumda, ilerleyen vloglarımda ya da Instagram'da falan sizlerle paylaşırım. Ama daha önce bir arkadaşım burada bilinçsiz davrandım dedi. Bazı testler yaptılar dedi çocuğa ve on beş bin dolar fatura göndermişler. beş yüz dolarlık test demişler, on beş bin dolar göndermişler. Ama onun başka bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Şimdi buradaki sigorta sistemi, sigortadan parayı alacağız diye düşünüp böyle fazla fazla yazıyor olabilir hastaneler. Bilmiyorum, bana henüz bir şey gelmedi. üç tane test var hastanede bu fiyata dahil olmayan. Bir tanesi ücretsiz bebek için. Bir tanesi kan testi, bir tanesi kalp testi galiba. Bir tanesi de işitme testi. Ücretsiz olanı yaptılar bize. Öbürü zorunlu değil dediler. Ücretsiz olan dediğim topuktan kan almaydı galiba. Topuktan kan alıyor. Onu yaptı. Öbürü de zorunlu değil, gerek yok dedi. E, işitme testini de Türkiye'de yaparız dedik. Türkiye'de yapalım. Bu çok pahalı burada dediler. Öyle biz oradan ayrıldık. Başka ne var hastaneyle ilgili bilmeniz gereken? E, hastanede sizin için bebeğin Amerikan vatandaşlığından sonra Social Security Number diye bir şey var arkadaşlar burada. E, bizim T C numaramız gibi. Bu numarası burada olan insanlar burada yaşayıp, burada çalışıp, burada okuyabiliyor. Bu numara kimlerde var? Amerikan vatandaşlarında, yeşil kart sahiplerinde ve zannedersem e, öğrencilerin de oluyor. Social Security'si. Yani Social Security Number'ınız yoksa çalışamazsınız. Bu numara önemli. Hastanede bunun için sizin için başvuruyorlar. Bunun için sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Ama dört ila altı hafta arası geliyor. Yani altı haftadan önce gelmiyor diyorlar. Bunun için biz hiçbir şey yapmadık. Sadece mailini veriyorsun, ev adresini falan veriyorsun. Zaten onu hastanede söylüyorsun. Kaldığın yerin Amerika'da. Onlar da gönderiyor. Social Security Number bu. Bunu almanız lazım. Bu çok önemli ve çok güvendiğiniz bir adrese bıraktırmanız lazım. Çünkü bu numara birisinin eline geçerse bununla kredi falan çekebiliyor. Bebeğin adına bile çekebiliyormuş yani. O kadar tehlikeliymiş. O yüzden güvenilir bir adres vermeniz lazım Amerika'daki. Eşiniz, dostunuz yoksa kesinlikle otelde kalıyorsanız otelin adresini verip onu size oradan siz döndükten sonra ulaştırabilecek birisi lazım. Ya da kalmanız gerekiyor onu almanız için. Biz döneceğiz. Burada bizim arkadaşımız zarfı alıp bize kargolayacak sağ olsun. Onun dışında başvurmanız gereken, hastaneden çıktıktan sonra hemen doğum sertifikası başvurusu yapıyorsunuz. O iki üç günde geldi ama bana şey dedi, hızlı kargo ister misin falan. Evet dedim. yedi dolar falan dedi böyle bir şey. Evet dedim. Olsun dedim. Hızlı kargo yaptığım için erken geldi benimki. iki günde geldi, çok şaşırdım. Onun için ne yapmanız lazım? Türk vatandaşıysanız eğer online dolduramıyorsunuz. Yani bana öyle söylendi. Daha önce ben şey duymuştum. Online dolduruyorsun zaten iki dakikalık iş falan dediler. Ama benim avukat bir arkadaşım var Fidan diye New York'tan, Fifi. O online doldurmak istedi bizim için ama olmadı. Sizin kendiniz aramanız gerekiyor dedi ve ben kendim aradım. Telefon numarası var. İşte internetten bulabilirsiniz. Doğum sertifikası için. Arıyorsunuz. Gayet çok tatlı bir kadın çıktı. Ben çok panik oldum şimdi. Telefonda çok zor anlarım İngilizce diye. Çok tatlı bir kadın çıktı. Dedim ki özür dilerim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim İngilizcem çok iyi değil dedim. Ve sonuçta ana dilim değil. Hata yapabilirim. O yüzden dedim şimdiden özür dilerim dedim hani konuşmaya başlamadan. Sorun değil dedi. Sordu zaten. Şey soruyor işte.
Benim doğum tarihim, adım soyadım, eşimin doğum tarihi, adı soyadı. Daha çok anneyle ilgili şeyler soruyorlar. Babayla ilgili şeyler sormuyorlar. İşte evli misin falan diyor. Burada çünkü evlenmeden çocuk yapan insanlar da var. Ama kesinlikle adınızı kodlamanız lazım. Yani Ezgi diyeceksin ya mesela. Ezgi, yani bu İngilizce bile söylesem. Mesela Rain'i bile ben e, kodladım. Rain dedim, kodlayın dedim. Kodlama demek şöyle. Her harfi. Türkiye'de işte Ali diyeceksin, Adana'nın A'sı, Lüleburgaz'ın L'si, İstanbul'un İ'si diyorsun ya. Burada da Ezgi, A like elephant, işte Z, Z like zebra, G like general, E like international gibi başı, baş harflerini kodlamanız gerekiyor. Bunu aramadan önce isminizi kodlayacak kelimeler bulun. E İşte Ali ise A like apple, işte L like Lamborghini, E like internet gibi. İnternet olmaz, internet olur mu? Neyse işte böyle kodlayın önceden, aramadan önce. İsminizi, adresinizi, isminizi kodlayacaksınız. E, mail adresinizi kodlayacaksınız. Doğum yaptığınız hastaneyi kodlayabilirsiniz. Çünkü mesela ben Boynton Beach'te yaptım doğumu dedim. Hastaneye sormadı. Nerede yaptınız doğumu? Boynton Beach dedim. Kodlar mısın dedi. Boynton Beach'i de kodlattı bana. Bunları kodlayacak, hatta ben not aldım ki yarın öbür gün bir ararsam panik olmayayım diye hepsini kodladım. Öyle bir şekilde duruyor. O telefon konuşmasından sonra yaptım bunu. Onların hepsi kodlu bir şekilde duruyor. Siz de bunları önceden not alıp ararsanız eğer e, sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Başka ne istedi o telefonda? Ha, fiyatlarını söyledi. Dedi ki sertifika şu kadar, işte kargo şu kadar, hızlı ister misin? O da bu kadar. Express ister misin? O bu kadar falan filan diye sana söylüyor. Her şeyi aldıktan sonra senden kart bilgilerini istiyor. Söyleyin diyor. Te- teker teker söylüyorsun. Kart numaram, son kullanma tarihim, arkasındaki kod söylüyorsun. Oradan sisteme giriyor. Sonra size bir mail yolluyor. Bu mailde kimliğinizi onaylamanız gerek. Bunlar önemli evraklar olduğu için böyle detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Eğer diyorsanız ki ben bunların hiçbirini yapamam, tabii ki burada bir arkadaşa, bir e, hosta, yani sizi bu işlerinizi yapacak birine ihtiyacınız olacak. İnşallah dediğim gibi bu işlerinizde yardımcı olacak bir abi ile görüşüyorum. Olursa eğer dediğim gibi bana mailden ulaşırsınız, ben de size ona paslarım ve buradaki işlerinizi bu, bu işlerle kafanızı yormak istemeyebilirsiniz. Çünkü gerçekten stres oluyorsun. İşte karnın burnunda hastaneye araman gerekiyor. İşte yeni doğum yapmışsın, doğum sertifikası falan filan çok sıkıntı oluyor. Yani ben bile bu kadar zorlandım İngilizce bilmeme rağmen. Neyse, bu şekilde doğum sertifikanızı eve gönderiyorlar. Doğum sertifikasını aldıktan hemen sonra e, pasaporta başvurabilirsiniz. Tabii ki Türk vatandaşı ve Amerikan vatandaşı yapacağınız için öncelikle Amerika vatandaşlığını almanıza burada gerek yok. Doğum sertifikasıyla gidip alabilirsiniz ama onu da anlatacağım şimdi. Türk konsolosluğunu arıyorsunuz. Türk konsolosluğuna gidip geçici bir pasaport çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bebeği Türkiye'ye uçurabilmek için. Ya da bunu Türkiye'den alabilirsiniz. Amerikan vatandaşlığıyla da uçabilirsiniz. Ya da ikisini de buradan alabilirsiniz. Ama şöyle, ikisinde de acil döneceğinizi belirten bir şey, uçak bileti alırsanız, ailevi hastalık durumu falan filan varsa erken alabilirsiniz. Biz mesela Amerikan pasaportunu aldık. İki günde aldık. Şöyle, ben perşembe günü falan aradım konsolosluğu pasaport için. Pazartesi gel dediler. Pazartesi gittim, çarşamba aldım ama şöyle aldım. Dedim ki evimin kontratı bitiyor.
Gitmek durumundayım. üç aydır buradayım. Ülkemde yapmam gereken işlerim var. Uçak biletimi de tabii ki aldım. Uçak biletini almak zorundasınız. Onlara göstermek zorundasınız ki ben döneceğim diye. Onlar size ona göre erken verecek. Yoksa Amerikan pasaportu dört ila altı haftada geliyor. Ama dediğim gibi Türk vatandaşlığı için konsolosluğa gidip geçici pasaport alırsanız eğer o geçici pasaportla uçacaksınız Türkiye'ye. Sonra bu doğum sertifikasıyla, bebeğin doğum sertifikasıyla nereye giderseniz gidin, hangi ülkeye giderseniz gidin Amerikan konsolosluğuna gidip bebişinizin pasaportunu alabilirsiniz. Kolay olan bu. Türk vatandaşlığı, gidip geçici pasaport alıp ülkenize dönmek. Kolay olan bu. Ama zaten burada kalacaksanız buradayken Amerika'nınkini de alın. Ben çünkü şimdi Antalya'dan dedim İstanbul'a tekrar gideceğim. Konsolosluk kapalı mı açık mı bilmem. Gün alacağım. Git gel bebekle, bir de bebeği de görmek istiyorlar çünkü. Bu arada pasaporta giderken fotoğraf çekinmeniz gerekiyor bebek için. Bu da çok zor. Bebeğin gözü açık olması lazım. Arka taraf beyaz olması lazım falan filan. Kolay değil. Bu da bir zor bir işlem. Evet, sonra biz pasaporta başvurduk pazartesi günü. Çarşamba günü çıktı. Ben zaten ayın onunda bilet, onuna bilet aldım. Onda da dönüyoruz işte. Yani pasaportu aldıktan kaç gün sonra dönmüş oluyorum? Çarşamba beş gün. beş günüm kalıyor işte. Burada beş günümüz kaldı. Başka ne yaptım kağıt işleri olarak? Ya gerçekten şu an kafam durdu. Size de eksik bilgi vermek istemiyorum. Evet, buradan sonra dönüyorsunuz. Türkiye'ye dönerken e, Türk vatandaşlığı geçici pasaportuyla dönerseniz sıkıntı yok. Ama Amerikan pasaportuyla dönerseniz kapıda kırk dolar gibi galiba bir para ödüyorsunuz vize almak için çocuğa. Ama Türk vatandaşlığı dönerseniz böyle bir sıkıntınız olmuyor. Ya da online internet üzerinden de hemen vize alabiliyorsunuz Türkiye'ye gitmesi için. Ama dediğim gibi Türk vatandaşlığını alıp giderseniz sıkıntı yok bununla alakalı. Başka kağıt işleri ne var? Bir de şey var. Burada Medicaid diye bir sistem var. Bu sistem birazcık uzun. Ben de çok iyi bilmediğim için bunu size anlatamayacağım ama üstü kapalı biraz bildiğim kadar söyleyeceğim. Medicaid diye bir çocuk sigortası var burada. Devlet karşılıyor. Eğer siz burada çalışmıyorsanız, yani Amerika'dan bir geliriniz yoksa çocuğunuza Medicaid başvurusu yapabilirsiniz ama bunu ben yapmadım. Ee, avukat arkadaşım yaptığı için ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Birisi ona para ödemen lazım diyor. Birisi devlet ödüyor senin yerine diyor. Bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. O yüzden Medicaid sistemini yapacaksanız burada yaşayan yaşamayanlar yapmıyormuş. Acun bile yapmamış yani çocuğuna. Öyle duydum. Buradaki arkadaşlar söyledi. Acun bile yapmamış. Hatta e, hastanede bo- borcu çıkıp işte arkadaşımın çıktı demiştim ya. Böyle borcu çıkan insanlar direkt gidiyormuş. Devlet hallediyor falan filan diyorlar Amerikan vatandaşlarına. Gerçekten bunlarla ilgili hiçbir şeyim yok. Ben bildiğim ve yaptığım şeyleri sizlerle paylaştım. Başka ne yapmam lazım? Ha, hastane masraflarını söyledim. Git gelimi söyledim. Doktorla ilgili başka bir şey söylemem gerekiyor muydu? Uçak biletlerini zaten ne zaman gelecekseniz fiyatını oradan bakarsınız. Ama ben Miami'ye geldiğim için buradaki ev kiralarıyla ilgili size şunu söyleyebilirim. iki bin dolardan başlıyor ve daha fazlası. En kötü ev iki bin dolar burada. Ya normalde bin beş yüz dolara da var arkadaşlar. Ama bir yıllık alıyor adam mesela. Bir yıllık kontrat veriyor. Yani bir iki ay, üç ay kalacaksanız burada iki bin dolara da bulamazsınız. Mümkün değil. Çünkü mesela bu ev günlük yüz dolar. Ama biz tabii ki şey yapacağımız için Küçük de olsa bir indirim yaptı bize sağ olsun. üç ay kaldığımız için. Bu bile vergisiz hali. Günlük yüz dolar artı vergi diye bir şey var. Biz de işte burada daha önce kaldığımız için, bir de uzun süre kalacağımız için biraz indirim yaptı. Buradaki kiralar böyle ama daha iki bin dolara kalabileceğiniz bir yer bilmiyorum. iki bin dolar şöyle, iki bin yüz dolara bulmuştum ben birkaç tane. Ama onlar da böyle şey istiyor işte, emlakçı parası, osu busu falan. üç bin üç bin beş yüze geliyor. iki bin dolar dediğime bakmayın. Vergisi bilmem nesi, emlakçı parası, ıvır zıvırı falan var. Gerçekten çok pahalı tutuyor burada ev tutma konusu çok sıkıntılı. Ama şu iç taraflarda kalmayı bilmiyorum. Şimdi biz South Beach'teyiz. Burası biraz popüler diye mi o fiyatlar gerçekten bilmiyorum. İçeri taraflarda belki biraz daha uygun olabilir ama sıkıntı şu. Arkadaşlar birkaç aylığına vermiyorlar. O çok sıkıntılı. Onun dışında ne söyleyeceğim bilmiyorum. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. <gasps> Ödüm koptu. Yalçın ödüm koptu. YouTube yapıyordum.
Ciddi misin?
Evet. Hadi bana yardımcı ol. Başka ne söylemem lazım?
Oy sana kurban olayım. Ne? Nerede kaldı?
Doktoru söyledim. Hastaneye söyledim. Social Security bildiğim kadar söyledim.
Medicaid.
Medicaid zaten yapmanıza gerek yok diyorlar. Araştırın dedim.
Hayır, Medicaid şöyle. Ya nasıl yapmana gerek yok.
Aha.
Yapmazsan sıkıntı, sana borç çıkarıyor. Ama Medicaid'de şu şeyi de ben öğrendim. Aylık yüz yetmiş dolar değil ya. O da değil, sen burada kalmadığın için Tolga abi söylüyor. Eğer burada kalmadığın için bir önemi yok diyor. Sen zaten döneceksin. İptal olacak değil.
Medicaid mi?
Hı hı.
O zaman niye çıkartırdık?
Hayır, bu çıkarttırman ama şu an o şey için lazım ya. Sana borç gelmemesi için, çocuğa borç.
Ama çocukla alakalı beni kapsamıyor Medicaid.
Sana değil, çocuğa da borç yazırlar ya özel şey yaptığı için.
Hmm. Hmm. Arkadaşlar Yalçın dediği şu, Medicaid'i yaparsanız eğer hastaneden sonradan size gönderecekleri o testler bilmem neler falan filan ödemiyorsunuz. Kim söyledi sana bunu peki?
Tolga abi.
Onları ödemiyorsunuz. Devlet ödüyor. Çünkü çocuğa bir sigorta yaptınız. Burada kalmadığınız zaman kartınız iptal oluyormuş. Ama o zaman nasıl iptal olacak? Devlet ödemeyecek mi bunu?
Otomatik iptal eder. Otomatik iptal eder diyor. Devlet bakacak sen burada yoksun diyor.
Gerçekten bilmiyorum. Bunları araştırın. Bu kısmını araştırın. Medicaid.
Ha biz de yani duyduklarımızı söylüyoruz. Bu konuda yani net fikrimiz yok ama bana bize söylenen bu.
Evet, biz duyduğumuzu bildiğimizi söylüyoruz. Medicaid'de söyledim. Doğum sertifikasını, pasaportu söyledim. Başka ev kirasını söyledim. Burada günlük eğer buraya mesela geliyorsanız bir aylığına yol paranız, konaklamanız bilmem neniz çıktıktan sonra buradaki günlük harcamanız, evden çıkmayacaksanız bile günlük harcamanız elli dolar yazmanız lazım. Neden diyorum? Çünkü alışverişe gideceksin, bilmem ne yapacaksın. Evden çıkmayacaksan bile günlük elli doların cebinde olması lazım arkadaşlar.
Kahvaltısıydı.
Hani alışveriş falan yapmayacaksın, bilmem ne çocuk alışverişini falan söylemiyorum. Eve alacağın suyun, yemeklik malzemen bilmem neyin falan, haftada bir iki gün dışarı çıkmanı falan düşünürsek günlük elli dolarınız net olması lazım. Bebek alışverişi bilmem ne için yapacaksanız buradan ona göre tabii ki onu ayrıca getirirsiniz.
Aylık en, aylık en kötü bin, bin ile bin beş yüz dolar bir ev giderim var yani.
Başka? Aylık evet bin bin beş yüz dolar arası ev gideri oluyor. Yani ev gideri dediğimiz ekmeğiydi, suyuydu, maka-, makarnasıydı, çamaşırıydı.
Yemek falan filan. Çamaşırı falan şey.
Zar. Burada bir de çamaşırları da çamaşırhaneye veriyorsunuz. Çamaşırhaneler var. Gidip oralarda yıkıyorsunuz. Başka ne söylemem gerekiyor? Bu videoya burada son veriyorum yoksa.
Bu kadar zaten, daha ne diyeceğim ki?
Bu videoya burada son veriyorum. Umarım her şeyi cevaplayabilmişimdir. Tabii ki çok merak ettiğiniz ve benim atladığım bir şey varsa yoruma mutlaka yazın. Yorumlara bakıyorum ama çok aşağı düşer, gözümden kaçar bilmem ne. Söz vermeyeceğim ama yorumlarınıza bakacağım. Umarım bütün merak edilen şeyleri cevaplayabilmişimdir. Tekrar söylüyorum. Önümüzdeki günlerde, yani bu videonun paylaşımından birkaç gün sonra ben ülkeme döneceğim ve döndükten sonra buradaki abiyle iletişime geçeceğim. Benim de birkaç arkadaşım var burada doğum yapmak isteyen. Buradaki abimiz inşallah onlarla ilgilenirse eğer, burada doğum yapmak isteyen arkadaşlar da bana mailden ulaşırsınız. Ben de sizi ona yönlendiririm. Elimizden gelen, en azından biz burada zor zamanlar geçirdik. Siz geçirmeyin. Gerçekten insanlar burada yardımcı olmuyor arkadaşlar. Çok zor. Kendiniz kalıyorsunuz böyle. Sudan çıkmış balık gibi kalıyorsunuz. O yüzden burada bir destekçiye ihtiyacınız olacağını düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu bilgiler çok önemli bilgiler bak gerçekten. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sorularınızı yoruma bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.